Merhabalar arkadaşlar, ForeGames hoş geldiniz. Ben MervanT ve bugün yepyeni bir PES 2015 futbol yaşamı Analig bölümüne daha beraberiz ve bugün arkadaşlar Analig'de yine kaldığımız yerden devam edeceğiz. Onun haricinde sesimden de anlayabileceğiniz gibi yeni mikrofonumu ilk PES videomu da çekiyorum. Yeni mikrofonumu buralarda bir yerde görürsünüz. Açıkçası kameraya yeni bir tripod alana kadar birazcık sıkıntı çekebiliriz bu konuda. Açıkçası şey zaten özellikle de böyle, oh kolum düşüyordu. Şeylerde böyle ben PES videolarında sürekli geriye gidiyorum, oraya gidiyorum, buraya gidiyorum ya. Mikrofon olduğu yerde duruyor, kulaklıktaki gibi benimle birlikte gelmiyor. Özellikle bu konuda birazcık sıkıntı çekeceğiz ama diğer oyunlarda özellikle çok yakın olacağım mikrofona ve sesim çok daha net gelecek size. Şuradan genel ayarlardan Superstar 15 dakikayı bir kez daha göstereyim ve zamanımızı ileriye alarak maça gidelim. Malaga maçındaydık. Takım en son çok yorgundu. Of, evet, ligde yine kaldığımız yerden devam edeceğiz. Torres'in sadece full. Evet, gene yedek ağırlıklı çıkacağız arkadaşlar. Çıkmadan önce bir dakika. Evet, çıkmadan önce ilk önce şu yüklenen bir Atletico Madrid'i yükleyeyim. Evet, şimdi çıkalım şeye. Şimdi şey yapalım. Yedekleri alalım oyuna. Evet arkadaşlar, ben kadroyu bitirdim. Sadece iki tane oyuncu çıkartamadım. Ya koskoca 11'den sadece 2 oyuncu olduğu yerde duruyor. O da Griezmann'la Miranda. İkisinin yedekleri yok çünkü. Gördüğünüz üzere full yedek ağırlıklıyız. Tamamıyla yedek ağırlıklıyız. Bu bizim için çok çok sıkıntı olacak. Özellikle de Malaga'ya karşı bayağı bir sıkıntı yaşayabiliriz. Maça başlamadan önce şunu da açıklayayım. Arkadaşlar bundan sonra MyClub büyük ihtimalle gelmeyecek. Hiç gelmeyecek. Nedenini söylüyorum. Artık ben online oynamayacağım oyunu. Ya şu PES 2015 artık online oynamayacağım. Sadece Muhammed ya da çevremizde attığım VS'ler olur. İnternet üzerinden. Sadece ama sadece bunlar olacak artık. Online anlamında. Nedenini söyleyeyim hemen. Artık şu oyunu online oynamak istemiyorum. Wow, süper pas. Çünkü insanlar o kadar şerefsiz ve yani nasıl desem çocuksu ki. Ya arkadaşım, adam bir tane gol atıyor. Nasıl gol attığını bilmek bile istemezsiniz, tamam mı? Gol atmasını bir şey demem. Adam gerçekten kötü oynuyor ve alırım o adamı. Çok rahat alırım. Ben de Beşiktaş var, adamda Barcelona var. Online klasmandayız. MyClub'da değilim. Ulan adam abi bir gol attıktan sonra full ayağıma kayıyor. Üstüne bir de geliyor şey yapıyor.
Full ayağıma kayıyor. Her pozisyonumda ayağıma kayıyor. Her şeyde ayağa kayıyor. Üstüne bir de top çeviriyor. Sadece kalecisi ve defansıyla top çeviriyor. Topu almak neredeyse imkansızlaşıyor. Yani gerçekten çekilmez. Boşu boşuna stres yapacağım kendime. Boşu boşuna sinirleneceğim. Zaten sesim kötü. Yorgunum. Dün gece kar topu oynamaya çıktık ailemle birlikte. Bayağı bir yorulduk. Kıçım başım ağrıyor falan. Çünkü kıçımın başımın ağrımasının sebebi kaydığımız yerde hayvan gibi bir tane şey vardı. Çukur vardı böyle, tam böyle kayıyorduk, zıp diye bir zıplıyorduk. Çok şeydi. Acıttı. <laughs> O yüzden işte. Onun haricinde arkadaşlar söyleyeceğim başka bir şey yok ya. Bunları bilmenizi istiyorum. Şimdi de maçımıza bir odaklanalım çünkü Malaga geliyor. Allah'a şükür. Müthiş bir top. Hadi Miranda. Hadi Miranda. Allah'ım defansa gol attım. Defansa gol attım. Miranda attı, gol oldu. Miranda attı, gol oldu. Aman Allah'ım. Aman ya Rabbim. Sen kimsin oğlum? <laughs> Oğlum sen kimsin? Taraftarımıza koştuk. Taraftarımıza koştuk. Selam olsun. Allah'ım inanmıyorum. Burada aslında bir ara pası verdim. Olmadı. Bir bakayım ne olacak. Şöyle bir çektim, baktım Miranda hareketlenmiş. Şaka gibi ya. Bir şaka gibi Miranda ile attım ya. Hem de plasayla attı Miranda. Helal olsun. Kendisi kaptı topu. Kendisi pas attı. Kendisi gol attı. Helal olsun. Ve ilk yarı bitti. Ve ilk yarı bitti. Çok güzeldi. Bravo be. Evet. Top çevirme istatistiklerinden anlayacağınız üzere bütün bölüm boyunca adamlar top çevirdi. Ya bütün ilk yarı boyunca hep top çevirdiler. Yani çok sıkıntılı bir durum bu. Ama bakalım ne olacak, yine de bakacağız falan. Hayır, hayır. Moya sen. Moya. Moya çok kötüsün. Moya ne yapıyorsun?
Much of a gap to begin with, and to find
Bir dakika arkadaşlar. Ben bir Moya'yı izlemek istiyorum.
that,
Ben bir Moya'yı izlemek istiyorum abi. Ya arkadaşlar Moya'yı izliyoruz. Sadece izliyoruz Moya'yı. Bakın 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 bakın. Bir dakika, anlamadınız büyük ihtimalle. Şöyle azıcık daha geriye sarıyorum. Bakın iyi seyrediyoruz. Moya'yı iyi seyrediyoruz şimdi. Bakın adam vuruyor. Moya'ya bakın. Vay canına. Vay canına. No. Hayır.
Ya Moya neden bu kadar kötüsün? Moya neden bu kadar kötüsün? Allah'ım her şeyi yiyor ya. Moya senden nefret ediyorum. Evet arkadaşlar bu kadar pes ediyorum. Pes ediyorum yani. Ya olmuyor abi, olmuyor gerçekten ya. Az kadroyla çıkmadığım zaman oynamıyor kimse. Griezmann. Of. Abi Oblak'ın da kondisyonu düşük ama ya. Abi yedekleri de almamışım ki. Tamam o zaman. Al Quaresma'yı şuraya. Kore'yi şuraya. Torres'i de buraya. Hadi bakalım. Şöyle olacak yani. 77. Tamamdır. Hadi lan. Çok güzel. Quaresma adamsın. Quaresma adamsın. Quaresma! Ya hayır. Hayır Quaresma. Quaresma hayır. Nasıl kaçırdı? Thiago. Allah'ım beni deli edeceksiniz ya. Abi top almıyor. Abi şaka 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 şaka. Ne yapıyorsunuz lan? Lan ne yapıyorsunuz? Şaka ya. Ya şaka ya. Ya ah bir beşlik yemiş. Beşlik yemiş. Moya. Moya. Seni satacağım oğlum. Moya seni satacağım oğlum. Hayatımda görüp görebileceğim en gerizekalı kalecisin Moya. Hadi be. Hadi be Arda be. Arda göster kendini be. Arda göster kendini. Hadi Arda. Hadi Arda. Hayır. Yanlışlıkla vurdum. Oha Quaresma. Devam et. Devam et. Hadi. Hadi. Çok güzel, şöyle bir. Şöyle bir. Quaresma gidiyor. Quaresma gidiyor. Quaresma. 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 Ricardo Quaresma be. İster yukarıdan aşağı insin, ister aşağıdan yukarıya çıksın. Bu adam atıyor be. Tamam güzel. Hadi be Müller. Hayır geçmedi. Ver bir daha. Offside yok. Offside yok. Sakin ol. Müthişsin Kore'ye. Hadi Kore'ye. Şuradan bir tane vuracağım. Vuracağım Kore'ye. Kore'ye vuracağım Kore'ye. Kore'ye. <laughs> Kore'ye. İşte sen busun oğlum. İşte seni bu yüzden oraya aldım ya. Müller gidiyor. Müller. Oh lan lan hızlı vursam gol olacaktı. Lan basamadım tuşa. Hızlı vursam gol olacaktı. Çok güzelsin. Çok güzelsin. Gidiyorum ben. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Quaresma atıyor. Ben gidiyorum. Quaresma atıyor. Bu maçı ben burada bitiririm.
Ben bu maçı burada bitiririm ulan. Bitti oğlum, bitti bitti. Ya işte. Ya işte. Quaresma ulan. Quaresma ve Müller ulan. Oğlum 3 tane adam aldım. Gerçek kadromdan yalnız 3 adam aldım. 3'ü de maçı kurtardı. 3'ü de maçı kurtarmakta çok önemli bir pay oynadı. Oh shit. Oh shit. Moyer. Moyer. Oh abi müthiş blok. Müthiş blok ve arkadaşlar böylelikle bir maçı daha galibiyetli bitirdik. İşte bu.
Plenty of resolve individually.
Çok güzel çevirdik. Harika çevirdik.
Panic away at the opposition.
Oh be. Oh be.
Paid off.
Böyle abi ya. Abi Quaresma tabii ki de Quaresma ya.
Crunching tackles and a real
Yani abi ne olacaktı ki başka yani. Quaresma adamsın. Aferin. Real Madrid'e bir bakalım. 7 tane atmış Real Madrid, evet. Real Madrid 7 tane atmış yani. İnanılmaz, inanılmaz yani. 6.lığa da yükseldik. Helal olsun. Real Madrid hala namağlup. Biz en sonunda ama en sonunda yükseldik. Ve böylelikle Avrupa kupalarını bir adım daha yükselmiş olduk. Sevilla'yı geçerek bir puan ön şeydeyiz. Güzeliz bence şu anda. Yani şu anda Barcelona ve Real Madrid sadece kendi aralarında şampiyonluk yarışı veriyorlar. Yani açık ara fark döndüler çünkü baya baya fark döndüler. Yani iki tane farklı kulüp resmen. Biz böyle kendi aramızda Avrupa Ligi mücadelesi yapıyoruz. <laughs> Granada maçındayız. Ancak şöyle bir fikstür kontrol edeceğim. Fikstüre bakacağım arkadaşlar. Daha ne kadar maçımız var. Evet, Granada maçındayız. Yani Granada'da 1 oluyor. Bu 2 oluyor. Şampiyonlar Ligi 3. Barcelona maçımız varmış. Fuck. 4. 5. 6. 7. Daha çok var lan. Tamam daha sezonun bitmesine çok var. Tamam, dert yok. Granada maçındayız biz. Bu bölümde bu Granada maçını oynayalım. Granada'yı. Çünkü Granada'yı oynayalım. Granada'yı oynamazsam fikstür birazcık karışacak. Yani böyle ikişer ikişer ilerliyoruz ya bildiğiniz üzere. Tamam, şimdi bir kondisyonları kontrol etmek istiyorum. Kondisyonlar güzel. Güzel, helal olsun. Tamamdır. Aynen. Tamam, hadi maça gidelim. Bakalım arkadaşlar ne yapacağız bu karşılaşmada. Umarım güzel bir karşılaşma daha geçiririz. Kazanabileceğimiz bir karşılaşma. Ligde ne kadar çok yükselirsek o kadar işimize gelecek bu. Önemli olan bu zaten. Ligde yükselebilmek. Hadi bakalım. Müller'le klasik olarak şöyle bir başlangıç. Evet, bir tane daha yapacak kendi kendine şimdi. Yapmadı. Çünkü yaptırmadılar. Bakalım Granada nasıl oynuyormuş. Açıkçası hiç Granada'yla maç yaptığımı hatırlamıyorum. Bu arada Philippe Coutinho müthiş sıyrıldı. Ama son topu sana atmayacağım. Boşuna bekleme orada.
Wow. Wow. Direğe çarptı. Direğe çarptı. Abi. <laughs> Abi zaten sesim çok kötü. Zaten sesim çok kötü. Ya abi bu ne ya? Ya direkt what the fuck direkt ya. Oha pasa bak. Pasa bak. Ara pası yardımı çok kötü. Öyle bir şey yok mu ya? Ya pas yardımını anlarım da yani. Ara pası çok kötü ya. Hadi be Müller. Hadi be Müller. Hadi be Müller. Müller be. İşte bu be. Tek başına yine harikalar yaratıyorsun be. Oh be Thomas Müller be. Böyle ceza sahasında yukarıdan aşağı doğru inerken arkadaşlar bilgisayar nedense tam anlamıyla pres yapmıyor. Bu oyunun bir açığı benim düşüncelerime göre. Gerçekten dalmıyorlar çünkü. Bu birazcık sıkıntı ama olsun. Bu arada gol yiyorum. Gol yiyorum. Oblak. Ya Moya olsa yerdi bunu. Oblak'ı seviyorum ya. Ya tamam o da bazen cıvıtıyor, saçmalıyor ama yok abi Moya'dan kat mı kat daha iyi ya. Moya çok çok gerizekalı. Bu arada çok güzel pastı. Pası çok beğendim de geçmedi. Torres! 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 Müthiş bir gol! Müthiş bir gol! Woo! Fernando Torres! Fernando Torres! İşte sen busun. Tabii ben bunu her futbolcuya söylüyorum böyle. Sen, işte sen busun falan diye ama <laughs> müthişti. Harikaydı. Hem de ters ayak ya. Torres sağ ayak değil mi abi? Adam solda müthiş bir gol attı. Harika bir goldü. Bravo. Abi alamadım. Abi alamadım. Hayır. Hayır vurdurtma. Allah hiçbir şey yapamadık. Açıkçası burada Oblak hiçbir şey yapamaz ya. Bütün yapacak adam şeydi. Defans onu yapabilecek kişi. Evet ben bunu iki kez yapmamama rağmen hep iki kez yapıyor. Olmadı. Torres. Torres şöyle bir tane daha. Tamam uzaktan gol atmaya çok alıştım. Özür dilerim. Özür dilerim. Müthişsin Torres. Torres hadi. Torres! Abi yemedi. Vurdum plaseye yemedi. Of ya. İlk yarı bitti. İlk yarı bitti. Of ya. Evet 2-1 tehlikeli bir skor. 2 elimi vurdum. Elimi vurdum. Bayağı kemiğime geldi şaka gibi. Tamam devam et. Abi neden geri dönüyorsun? Hadi Coutinho. Hadi Coutinho. Hadi abi göster kendini. Coutinho göster kendini. Abi çeldi. Bir daha. Griezmann.
Griezmann. Ne yapıyorsun? Kale boş. Ne yapıyorsun ya? Müthişsin. Müthişsin. Uf, çeldi. Vur. Vur. Abi ıskaladı. Iskaladı. <laughs> Ya abi. Abi aldı at topuydu. Aldı at topunu ıskaladı resmen. Yo. Yo. Hayır. Hayır sakın. Sakın. Of. Of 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 of. Şaka gibi. Şaka gibi ya. Tek kale oynuyorum anasını satayım ya.
Simply unsavable.
Oha. Oha. Hadi. Hadi beyler Torres. Oha Torres çok yavaşsın. Çünkü yorulmuşsun. Abi geçmedi. Tamam Torres devam et. Torres devam eder misin? Arda bari sen devam et. Oha. Oha. Hayır. Ha. Hayır. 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 Oh, Oblak. Oblak adamsın lan. Ya abi. Abi çok zordu. Müthiş. Harika. Kore'ye sakin ol. Kore'ye sakin ol. Kore'ye sakin ol. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi. Ya. Ben senin şansına tüküreyim ulan.
Oh, that's a neat escape.
Döndü.
It's the ball.
Oh!
Target.
Çok klastı ya. Verdim. Ver oraya. Çok güzel. Müller. Hayır. Müller ayağından şu topu açmadan bir kere şut çekeceksin ya. Hadi be. Hadi be Griezmann be. Hadi be Griezmann. Abi kafa attı topa. Lan top gole gidiyordu. Adam kafa attı. Çok güzel. Beyler bitirme. Bitirme çabuk oyna. Çabuk. Hadi. Hadi. O ne lan? Hayır. Hadi. Ya. İnanmıyorum ya. İnanmıyorum ya.
A draw, but I don't believe either manager.
Abi kaçırdığımız pozisyonların haddi hesabı yok.
Both sides on show.
Ya adamların defansı yok böyle bir şey ya.
Like that. That was a real
Ya adamlarda böyle bir defans yok ya. Adamlar kaç tane şutuma omuz ve kafa attı ya. Adamlar bütün şutlarımı kurtardı ya. Barcelona 6 tane atmış abi, ben anlamıyorum ki bu takımları. Barcelona bize tecavüz edecek. Abi gene 7. sıraya düştük. Ve Real abi aynı puandayım. Abi şu anda çok riskli. Şu saatten sonra ne beraberine de şey yapmam lazım. Onlar nasıl bizim üstümüze çıkamadı onlar? Averajla bizden daha yüksek. Onların bir üst sırada olması lazımdı.
Evet abi, onlar averajda bizden daha yüksek. Allah Allah. Anlamadım ama neyse. Arkadaşlar ben anlamıyorum. Yani adam gibi, hayvan gibi kaç tane maç çevirmişliğimiz var. Şu gerizekalı Granada'yı yenemiyoruz. Oh. Sesim yok arkadaşlar. Ben sürekli buraya konuşasım geliyor nedense. Arkadaşlar sesim gerçekten çok kötü. Videonun birçok kısmında susmam gerekti. Çünkü gerçekten konuşamıyorum. Bir şey diyecektim. Yeni mikrofonumla ilk videomuzu çektik. Bir sonraki bölüm çok çok heyecanlı bir bölüm olacak. Hem Athletic Club'la çok önemli bir karşılaşma yapacağız. 3. sıradalar çünkü. Hem de daha, çok çok daha önemlisi olan Ajax maçı. Ajax'la karşı ne yapacağız bilmiyorum. Yeni telefon tripodumu alana kadar bir süre şu mikrofon birazcık benden uzak olmak zorunda. Çünkü tam önüme çektiğim zaman kameraya engel oluyor. Umarım sesim size güzel gelmiştir. İlk kez dediğim gibi ilk kez video deniyorum şu anda. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ben de siz beğenmeyi tuşuna basmayı, yorum yapmayı, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayınız. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.
Arda yemin ederim sen topu alana kadar var ya. Hops. Müller, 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 işte bu, işte bu, işte bu be. Gol be, gol be Müller. Çok yavaş, çok yavaş ama çok klas. Müthiş bir plase, müthiş bir plase, işte bu. İşte bu. Beyler kendimizi göstermemiz lazım. Tamam ben de hayır. Hayır Ronaldo.